Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Beden kısmı daha önce birlikte çalıştığımız bebek tulumuna kombin olacak şekilde balon motifleriyle bezenmiş ve tepe kısmı alabildiğine saçaklı bir çocuk beresi gözlemlemektesiniz. Bu çalışmayı ister benim uygulamamda olduğu gibi tulumlarınızın, hırkalarınızın kombin renkleriyle, okul takımı renkleriyle, spor takımı renkleriyle, yılbaşı renkleriyle gibi alternatiflerle uygulayabilir, değişik versiyonlarla neşeli bereler elde edebilirsiniz. Malzeme listemize bakarak devam edelim. 3,5 ve 4 numara misinalı şişlerle hareket ettim. 2 kat iple yaptığım çalışmamı elbette 2 yumak gerektireceği gibi bir bilgiyle tamamlamış olayım. Ben kendi elimde artan kombin renklerimle çalışmamı nihayetlendirdim. Elimin altında bir yün iğnesi, bir tığ, birkaç tane işaret iğnesi, her zamanki gibi makası ve mezrom bulunmaktaydı. Bere çalışmamıza başlamadan önce iki kat iple çalışacağımız için ya elimizde var olan bir bilgiden yola çıkarak 20 santime 32 ilmek isabet ediyor. Demek ki 10 santime yarısı, 1 santime onda biri şeklinde ilmek adedimizi saptayıp istediğimiz baş çevresine ise bu uzunlukla çarpmak suretiyle ilmek adedimizi saptayacağız. Eğer elimizin altında bir örnek parçamız yoksa o takdirde kendi hazırlayacağımız iki katlı ipimizle ve uygun numaralı şişimizle yaptığımız örnek parça üzerindeki 10 santime isabet eden ilmek adedini saptayıp aynı hesaplamayı istediğimiz baş çevresi için tamamlayacağız. Ve çalışmamıza 72 tane ilmeğimizi atarak hazırlanıyoruz. Berem için gerekli ilmek adedimi attıktan sonra en sona bir tane de kaynaştırma ilmeği ekliyorum. Ve şimdi sihirli halka metodunda daha önce izah etmiş olduğum gibi ilmeklerimi her iki şişimin üzerinde eşit sayıya yakın ilmek oluşana dek orta kısımda misinasından çekmek suretiyle şişlerimin uç kısmına doğru kaydırıyorum. Çalışmanızın görüntüsü bu şekli almış olmalıdır. Şimdi ters yöne dönüyoruz ve şişimizin üzerinde Kaynaştırma ilmeği konumunda olan ilmeğimizi sağ taraftaki şişten sol taraftaki şişe aktarıp soldaki ilk ilmeği de bunun içerisinden geçirip sağa aktarmak suretiyle çalışmamızı üst başından da bir araya getiriyoruz ve kaynaştırma ilmeğimizin ucunu çekmek suretiyle bu ilmeği de devreden çıkartmış oluyoruz. Başlangıç noktamız burası olmak suretiyle takip eden bütün ilmekleri birebir lastikle ve sihirli halka metoduyla örmeye başlıyoruz. Sıranın sonuna kadar bir ters bir düzlük birebir döngümle ilerledim. Takip eden sıralarda da bütün ilmekleri gördüğüm gibi örmek suretiyle istediğim kalınlıkta lastiği oluşturana dek ilerleyeceğim. Beremizin lastik kısmındaki çalışmamızı kendi örneğim için 3,5 santim kadar ilerlettim. Şimdi modelimizi uygulayacak olduğumuz balon motifleriyle devam edecek olduğumuz kısma geçmeden önce bütün ilmeklerimizi yarım numara daha kalın olan şişimize 4 numaraya aktaracağız. Ve aynı zamanda ilmek adedimizin her balonumuz için gerekli olan 4 ve katlarına uyumlu olup olmadığını kontrol edeceğiz. Benim örneğimde 72 ilmek vardı. 4'e bölündüğünde kalansız bir sonuç veriyorsa sayınız uygundur. Ancak diyelim ki 74 tane ilmeğiniz var ve 4'e böldüğünüzde 2 tane ilmek artıyor. Bu iki ilmeği elbette bir tane baloncuk oluşturmak üzere 2 ilmek daha eklemek suretiyle çalışmanızı 76 ilmeğe tamamlayarak 76 sayısının 4'e bölündüğünde kalansız olduğunu da kontrol etmek suretiyle takip eden sıranızda bir sıra düz örgü, gerektiği kadar ilmek artışı ve yarım numara büyük şişle çalışmanıza başlıyorsunuz. Bir tam sıra daha kalın numaralı şişimle düz örgümü uygularken artış yapmam gereken ilmeğim söz konusuysa iki ilmek arasından bir tane göz çıkartıp bunun ön tarafından batıp düz örgülü örmek suretiyle artışımı da uygulayacağım. Eğer artış çalışmanız yoksa bütün ilmeklerinizi düz örgüyle sıra sonuna kadar devam ettireceksiniz.
İlk sıramızı çalışıp geldikten sonra ilk balon döngümüze hazırlanmak üzere 5 tam sıra düz örgüyle devam ediyoruz. Çalıştığım ilk sırayı takiben 1, 2, 3, 4, 5 sıra düz örgümü oluşturduktan sonra ilk balon yapma sırama hazırlanıyorum. Balon çalışmasının çeşitli versiyonları var. Daima 4 ilmek üzerinde hazırlıyoruz ama geriye dönüş yaptığımız sıra adedini değiştirebiliyoruz. 3 tane ilmeğimi örüyorum. 4. ilmeğe geldiğimde 1, 2, 3, 4, 5 sıra sökerek 5 sıra aşağıdaki ilmekten batmak suretiyle bir tane baloncuğa hazırlanıyorum. Takiben 1, 2 ve 3 tane ilmeğimi örüyorum. Hemen akabinde 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra sökerek baloncuğumu yapacak olduğum ilmeğe batıp buradan bir tane düz ilmek çalışıyorum. Sıranın sonuna kadar çok iyi bildiğimiz bu motifle ilerleyelim. Sıramızın sonuna kadar motiflerimizi çalışarak devam ediyoruz. Son 1-2 motifimizi birlikte tamamlayalım. Sıramızın ilk ilmeği ve bu ilmeği de sökerek 5 sıra aşağıya indirip bilahare düz örgüyle örmek suretiyle bütün sırayı baloncuklarla tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir sıra düz örgü çalışıp iğnemizin bulunduğu noktaya kadar yeniden gelelim. Balon sıramızı takiben bir tam sıra düz örgü uyguladıktan sonra ön yönden ve arka yönden görüntümüz bu şekli almış olmalı. Tulumumuzda yaptığımıza benzer biçimde bir renk değişikliği uygulayacaksak bu arka sıraya tekabül eden düz örgü sırasını takiben yeni rengimizi ekliyoruz ve sırayla bütün ilmeklerimizi yeni rengimizle düz örgüyle çalışmaya başlıyoruz. Önümüzdeki 5 tam sırayı yeni rengimizle çalışıp buluşacağız. Çalışmam üzerinde 5 sıra yeni rengimle ilerledim ve bir balon kaydırma sırasına gelmiş olduk. Bu 5 sırayı renk değiştirdiğimiz için arka yönde de gözlemleyelim. 1. 2. 3. 4. ve 5. sıramız. Şimdi daha önce balonlarımızı yaparken söktüğümüz hatları işaretliyoruz. Bu hatlara göre 2 ilmek geriden veya yine bu hatlara göre 2 ilmek ileriden yeni balon sökme sıralarımızı hazırlayacağız.
Sıramın başında bir balon döngüsü öncesinde sökmüş olduğum hatta ait ilmek ve bunu örüyorum. Takip eden ilmeği örüyorum. Bir sonraki ilmeği 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra, yani eski rengin son ilmek sırasına kadar söküyorum. Buradan yeni balonumu çalışmak üzere ilmeğimi bir düz ilmek olarak çalışıyorum. Takiben 1, 2, 3 tane ilmeği örüyorum ve takip eden ilmeği 5 sıra sökerek eski renkteki son ilmek sırasına kadar inip buradan baloncuk çalışmamı yapmak üzere bir tane düz ilmek hazırlıyorum. Bu ilmek aynı zamanda bir sıra aşağıdaki balonların tam ortasına isabet eden kolondaki ilmektir. Ve çalışmamızı aynı biçimde çepeçevre devam ettiriyoruz. Sıramızın sonuna kadar ilerlediğimizde yeni renkli balonlarımızın görüntüsü bu şekli almış olmalı. Şimdi bir tam sıra düz örgü çalıştıktan sonra arzu ediyorsak renk değişimi yaparak, etmiyorsak aynı renkte devam etmek suretiyle 5 sıra düz örgü çalışıp yeniden kaydıracak şekilde balon sıralarımızı hazırlayacağız. Bir diğer deyişle, eğer düz bir satı halinde çalışmış olsaydık balon sıramızı uyguladıktan sonraki sıramızı aynı renkle ve takip eden sıralarda renk değiştirmek istiyorsak yeni rengimizde ilerlemek suretiyle takip eden balon döngülerimizi hazırlayacağız. Bere çalışmamız üzerinde ister bir renk ister birkaç renkle devam ettirdiğimiz balonlu motiflerimizi çalışacak olduğumuz toplam boya kıyasla, benim örneğimde 20 santim çalışacağım. Bu boydan yaklaşık 3-4 santim eksiğine kadar devam ettiriyoruz. Bu aşamada hemen bere boylarını gözden geçirmiş olalım. Ben 6-12 aya uygun olarak 18-20 santim arası bir bere çalışmak istiyorum. Diğer boyları da görmektesiniz. Ve 16 santime geldikten sonra son 4 santim üzerinde beremin saçaklı kısmını uygulayacağım. Saçak çalışmasını ilmeğimizi öncelikle örerek başlatıyoruz. Sol şişten çıkartmıyoruz. İpimizi ön tarafa alıp baş parmağımızla ipimizin hizasını sınırlayacak şekilde bir uzun ilmek oluşturup ipi yeniden arka tarafa alıyoruz. Aynı ilmeği ikinci kez örüyoruz.
Ve ilmek adedimiz çoğalmasın diye bir önce örmüş olduğumuzu ikinci kez ördüğümüz kısmın üzerinden geçirerek bir tane saçak oluşturuyoruz. Tekrar edelim. Takip eden ilmeği düz örgüyle örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve baş parmağımın hizasını sınır kabul edip uzun bir ilmek oluşturduktan sonra yeniden arka tarafa alıyorum ve aynı ilmeği tekrar örüyorum. Böylece uzun ilmeğim arada sıkışmış oluyor. Şimdi geride kalan aynı ilmeğin birinci kısmını ikinci kısmın üzerinden geçirmek suretiyle hem saçağımı sabitliyorum hem de ilmek adedimi sabit tutmuş oluyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Birkaç tane sessiz örnek yapayım. Bütün ilmeklerimiz üzerinde saçaklarımızı çalışarak çepeçevre ilerlediğimizde beremizin an itibariyle görüntüsü bu şekli almış olacak. Şimdi toplam ilmek sayımıza bağlı olarak toplam 6 noktada mümkün mertebe eşit aralıklarla iğneler yerleştiriyoruz. Bu 6 noktanın her birinde kesmeler yaparak devam edeceğiz. Ve ilk kesme noktamız başlangıcı geçer geçmez ilk iki ilmek üzerinde. İki ilmeği bir arada örüyorum. Takip eden ilmekleri düz örgüyle örerek ilerliyorum. Ve bir sonraki iğnemden önce iki tane ilmek kalınca bu iki ilmeği de bir arada kesiyorum. İğnemi sağ tarafa alıp iğneden hemen sonraki iki ilmeği de aynı biçimde keserek devam ediyorum. Bir sonraki iğnemde de aynı çalışmayı tekrar edeceğim. Aradaki ilmekleri Düz örgüyle örerek ilerliyoruz. İğneden önceki son iki ilmeğe geldiğimizde bu iki ilmeği bir arada örerek bir ilmek eksiltmesi iğne öncesinde uyguluyoruz. Hemen akabinde yine takip eden iki ilmek üzerinde bir ikili kesme yaparak bir kez daha ilmek eksiltmesi uyguluyoruz ve sıra sonuna kadar aynı rutinle devam ediyoruz. Bütün kesmelerimizi ve ara ilmeklerimizi örerek devam ettik. Elbette başlangıç iğnemizden önceki son iki ilmekte de bir kesme uyguluyoruz ve takip eden sıramıza geçerken tüm iğnelerin sağ ve solundaki kesmelerimizi tamamlamış biçimde bir tam sıra düz örgü hazırlıyoruz. Düz örgümle sıra sonuna kadar ilerledikten sonra arzu ediyorsam yeni renk ipliğimi eklemek suretiyle aynı çalışmayı tekrar edeceğim. Yani gelen ilmeği önce bir düz gibi başlayıp öreceğim ve baş parmağımın hizasına kadar oluşturduğum büyük ilmekten sonra aynı ilmeği tekrar öreceğim ve geriden gelen kısmını ikinci kısmın üzerinden geçirmek suretiyle yeni bir saçak sırası başlatacağım. Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Çalışma sıramızı tamamladığımızda beremizin görüntüsü bu şekli almış olacak. İki iğne arasında şu anda 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimiz var. Ve takip eden sırada tıpkı bir önceki döngümüzde uyguladığımız gibi ikili kesmelerimizi yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz.
Sıramızı tamamlayıp geldiğimizde iki iğne arasındaki ilmek adedimiz iki tane daha azalmış durumda. Şimdi döngümüzün son sırasını uygulamak üzere bütün ilmeklerimizi bir tam sıra düz örgüyle öreceğiz ve arzu ediyorsak farklı bir renkle veya aynı renkle aynı 3 sırayı tekrar etmek suretiyle iki iğne arasında 3 veya 4 ilmek kalana kadar çalışmamızı aynı sistemle sürdüreceğiz. Çalışmamız üzerinde birkaç sıra ilerledikten sonra benim örneğimde her iki iğne arasında 4 ilmek kalana kadar sihirli halka metodundan da yararlanarak misinalı şişlerimle ilmeklerimi azaltarak çalıştım. Ve artık çalışmam üzerindeki iğneleri çıkartıp açıktaki ilmekleri kestiğim ve bir yün iğnesine geçirdiğim ipimin ucuna birer birer geçirmek suretiyle hem şişlerimden düşürüyorum hem de beremin tepe kısmını büzmeye hazırlanıyorum. Ve ipimizi iç tarafa alıp beremizin tepesini iyicene sıkıştırdıktan sonra görüntüsü bu şekli almış olmalı. Ve böylece balonlu tulumuma kombinlemek üzere hazırlamış olduğum saçaklı bere veya balonlu bere çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.